Merhaba, bugün zeytinli pufur pufur açmalar yapıyoruz. 1 su bardağı ılık su, 1 su bardağı ılık süt, 1 paket kuru maya. Maya aktifleşip daha kabarık bir hamur olması için güzelce çırpıyoruz. Yarım su bardağı sıvı yağ. 2 adet yumurtamız var. Birinin sarısını üzeri için ayıralım. 2 yemek kaşığı şeker. 1,5 tatlı kaşığı tuz. Çırpıyoruz. 7-7,5 su bardağı kadar unumuz var. Ama her un farklılık gösterebilir. Kontrollü bir biçimde ekleyelim. Hamur kendini toparlayana kadar spatula veya tel çırpıcı yardımıyla yapabilirsiniz. Hamur elle yoğrulma kıvamına geldiğinde masamıza biraz un serpelim. Avuç içimizle masaj yapar gibi hamuru yoğuruyoruz. Sert bir hamur olmasını istemiyoruz. O yüzden unu kontrollü ekleyelim. Yumuşak ama ele yapışmayan bir hamur olmalı. Hamurumuzu mayalanacağı kaba alıp üzerine sıkıca streç filmle kapatıyoruz. Hava almamalı. Bir beze sarıp 1 saat mayalanmasını bekliyoruz. Mayalanan hamurumuz hazır. Bakın göz göz kabarmış bile. Elimize biraz sıvı yağ döküp hamuru daha rahat alabiliriz. Hamuru açacağımız tezgaha biraz sıvı yağ döküyoruz. İç içe katlayarak hamurdaki fazla havayı çıkartıyoruz. Çok fazla yapmayalım. Hamurdan 10 eşit beze alacağız. Hamuru ikiye bölüyoruz. Her iki parçadan beşer beze çıkartıyoruz. Yani 10 adet mayalı zeytinli açmamız olacak.
Bezeleri avuç içimizde içe içe toplayarak yuvarlıyoruz. Benim bezelerim biraz ufaklı, irili olmuş olabilir. İrili ufaklı. Bütün bezelerimi ayırdım. Üzerlerine oda sıcaklığında tereyağı koyuyorum ki açmamız daha kolay olsun. Her bezeye birer parça kadar. Oda sıcaklığında olması önemli. Açarken daha rahat oluyor. Her bezeyi bu ufaklıkta açıyoruz. Çok fazla değil. Biz son bezeye gelene kadar ilk işlemi yaptığımız beze zaten yumuşamış olacak şu an elimde olan. Ve bunu daha büyük bir hale getiriyoruz. Bakın büyüdü. Bir tatlı kaşığı zeytin ezmesini içine güzelce seriyoruz. Bunu peynirli de yapabilirsiniz, sade de yapabilirsiniz. Ben zeytinli yapmayı tercih ettim. Her yerini eşit bir şekilde yayalım. Parmaklarda kalmasın. İkiye katlıyoruz ve küçük olan bölümden içe içe katlayarak uzun şeritler haline getiriyoruz. Her bezeye bu işlemi uygulayıp şeritlerimizi kenara alıyoruz. Uzun şeritler haline getirdiğimiz bezeleri biraz katlarını açıp tekrar içe içe katlıyoruz. Ve etrafına döndürerek burgu haline getiriyoruz. Uçlarını birbirine dolayıp yuvarlak oluşturuyoruz. Bu her şey için geçerlidir. Uçlarından biraz çekiştirerek yaparsanız daha rahat bir hamurunuz oluşur.
Üzeri için 1 yumurta sarısı, 1 kaşık süt, yarım kaşık, neydi onun adı? Pekmez. Güzelce karıştırıp sürüyoruz. Pekmez isteğe göre, istemezseniz sürmeyin. Afiyet olsun. Şimdi doku testine geçelim. Tel tel ayrılan mis gibi zeytinli poğaçalarımız. Pufur pufur. Bakın ne kadar güzeller. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum.